Ya 5 arabam var. Allah aşkına kim demiş 5 arabam var diye.
Yazdım, çizdim, hayal ettim, sazla sözden ibarettim. Arkamı döndüm, emanet ettim, anlayamadım ya. Aklım fikrim kaynayınca, söz müzikle ağlayınca
Ezan okunuyor. Sorry. Ben normalde çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen.
Var mı sizin ailede 5 tane arabalı? Hı? Mesela benim var. Benim 5 tane arabam var. Ama halıda gitmiyorlar. Şeyin üstünde, laminantın üstünde biraz iyi gidiyor. Mermerde sekiyor, halıda gitmiyor ama onu halledebilmem lazım. Takılıyor. Takla falan atıyor.
Evet.
Ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Yok eksi.
Ananı avradınız lan, ne oluyor?
Circle da geliyor.
Sen ne oldu sen kendin? Ferit?
Ne oldu Ferit?
Exile geri düştü. Geri düştü ya.
Geri düştü.
<laughs> Yine biri bedavadan gitmiş.
Nasıl yani? Öyle bir şey mi var oyunda? Nasıl yani ya? Öyle bir şey mi var oyunda? Oğlum fall damage yok ki oyunda.
Direkt exile oldu. Bazı yerler var, düşüyorsun abi içine de. Diyorum nasıl exile oldu direkt.
<laughs> Ya ya.
Hiçbir şey Helal.
Oyun kepti beni.
Merkür güneşe çok yakın değil mi? Nasıl yaşam olacak orada? Ya ateş topu olarak mı? Venüs. Ben çünkü diyorum Merkür nasıl yani? <laughs> Meğersem şeymiş değil mi? Adana Merkür'müş. Nasıl Allah'ım bir şeyse 10 numara mizah yaptım. Şu an 10 numara mizah yaptım. İşte bu. İşte bir gün hayatımın değişeceğini biliyordum.
Sad.
Bir gün bunu başarabileceğimi biliyordum. İlk kaliteli esprimi yaptım. Nasıldı? <laughs> Nasıldı?
Arkadaki gülüş efekti inşallah videodan değildir.
Ormanlardan bir ses yükseliyor.
Kimseler duymasın. İçimde sen varsın.
Vahşilerin arasında hayatta kalmaya çalışan bu tür günde 10.000 kere küfür edebiliyor. Bu türde hayatta kalmak için paspas çekmek şart. Paspas çekemeyen üyeler ise mızraklı ghostların olduğu adaya gönderiliyor.
Ya bu ne ya?
Ne yapıyor bu?
Ancak bazen bu türde hayatta kalma savaşı veriyor. Türün en yaşlı bireyi Emre ile en küçük köpeği Eray arasında 1800'lü yıllardan beri süregelen bir husumet var.
Aa, şeyim yok ki.
İnanamıyorum arkadaşlar.
Enerji barım yok. O zaman şöyle yapacağız.
Ya bu da bir zeka ürünü. Size net bir şekilde söylüyorum. Rakun belgeseli. Aynen.
Farland Twitch Prime'le abone olmuş. Hoş geldin Farland. Çok teşekkür ederim. Karablas 19 Twitch Prime'le 3. ayını kutlamış. Selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam Karablas. Çok teşekkür ediyorum. 45 Talha bunu okumuştum. Sminervas ve Ersin de aramıza katılmışlar. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. MR Talha 10 TL yollamış. Twitch'in kraliçesi iyi yayınlar demiş. Bir de link göndermiş. İzlersen sevinirim. Şimdiden thanks demiş. Çok teşekkür ediyorum. Konuşanlar 16. bölümü. Tamam, bakarız. Genelde yayının sonlarına doğru bakıyoruz biliyorsun ama. Muvaffakiyetsiz adam 100 bits göndermiş. Çok teşekkür ediyorum muvaffakiyetsiz. Hoş geldin. Sen inadına atıyorsun bits biliyorum. <laughs> Neyse, devam ediyorum.
Affedersiniz. This is Göt korkusu. Adam korkudan düştü aşağıya. Çıkarırım gölgesinde serinletirim yani, öyle bir korku.
<laughs> Ne oluyor ya orada? Bilemedim.
3000 liralık devlet
Abi herkesin kafalar yandı. Muvaffakiyetsiz. Helal be, doğru okudum bu sefer aynen.
haklı. Hadi.
Bir tuvalet kağıdının 5.99.
Hadi. Ananı s**eyim, nasıl 5.99?
16'lı tuvalet kağıdı 15.70.
Oğlum götü zımpara gibi götünü eritir bu. Bak daha geçen gün aldım. Namusum şerefim üzerine yemin ediyorum. Orta bir marka. Böyle çok aman şöyle yumuşak olsun fil götümü silsin falan değil. Normal bir marka. 42 lira verdim tuvalet kağıdına. 42. 42 lira. Allahu Ekber. Ya nasıl altı ya, nasıl ya?
Ha, o ağacın.
Abi ama size bir şey diyeyim mi? Haklı çocuk. <laughs> Yani haklı. Tuvalet kağıdı. Evet ya, çok ilginç değil mi? Tuvalet kağıdı sektörü niye bu kadar pahalı acaba? Yani tuvalet kağıdı sektörü pahalı değil de tuvalet kağıdı niye bu kadar pahalı acaba? Haklı yani.
Ağaçtaki çocuk.
Oho ne oldu Metin? <laughs> Kanka 50 damage vurdu kanka bana.
Hani kız çocukları babasını kıskanıyor ya. İleride bir kızım olursa acaba beni annesinden kıskanır mı?
Bunun neden 12.000 like'ı var? Tamamen boş bir şey neden 12.000 like? Tamam.
Şeyi çok merak ediyorum. Acaba ileride bir ornitorengim olsa beni diğer ornitorengimden kıskanır mı ki?
2023 abone. Bu yola 900 aboneyle çıktık. 2023 abonedeyiz ve süper güç olduk. Loki şu anda var ya, banyo yapmıyor orada, yüzünü gizliyor. Niye süper güç oldu? Bumba deyip çevirecek gibiymiş olduğunda.
Wow.
2023 abone. Çok teşekkürler Türkiye. Çok
Biraz ölü gibi konuşuyorum ama yine de wow yani.
Şimdi bu bütün abonelerim için geliyor Ömer.
Ay var mı?
Ne?
Vay, güzel.
Şu tabak ne yaptın lan?
Sana bak. Yenge ne oldu? Yenge boşadı beni. Semra çocuğu aldı gitti, Yağmur'u aldı gitti. Avradını s**tim gitti. Ay çok korktum anne. Niye böyle yapıyorsun be piç?
Ay bu ne ya, çok saçma. Abla bursluluk sınavını kazandım, alırım bir tebrik. Vay, ben böyle çok sevinen bir insanım. Zamanında çok anılarımız oldu. Hayırlı olsun. Çok teşekkür. Abi ben gerçekten çok <laughs> teşekkürler diyorum ya. Beynim yanıyor şu an. Farkında mısınız bilmiyorum. <laughs> Çok teşekkürler. Bursluluk sınavını kazanmışsın. <laughs> Rica ederim. Evet ya, ben ne diyorum Allah aşkına chat, bugün benim yerime yayında siz mi konuştunuz ya? Gerçekten. Hayır arkadaşlar, tuvaletini yapmadı. Şey yaptı. Arkadaki vantilatöre şey çarptı. Koltuğu çarptı. <laughs> İğrenç bir ses çıktı ama çok korkunç bir olay gerçekten.
Ne yaptın lan?
Sana bak. Yenge ne oldu? Yenge boşadı beni. Semra çocuğu aldı gitti, Yağmur'u aldı gitti. Avradını s**tim gitti çocuğu. Ay çok korktum anne.
Çok komik bir olay.
Niye böyle yapıyorsun be piç?
Ay işte.
Ama kurum işte.
Bu fenaydı işte.
Bunu da vururum işte böyle sana.
Bir daha döndür, ölüyorum biz.
Allah'ım şükür olsun. Hayır ölmedik ya.
Ölmedik ben ya. Düşüyorum hala, ben kaldım geride.
Ay Tuna abi. <laughs> Nerede gördün?
Aha geliyor yukarıdan yukarıdan geliyor.
Yıldız kaydı. Dilek tutun, dilek tutun. Yıldız kaydı, yıldız kaydı, dilek tutun.
Fiyatı 3 dolar 99 sent.
Kurban olayım bari mercimekte bir şey yapalım ya. Allah rızası için ne olur hadi abi ya. Mercimek, bari mercimekte diyelim ki bu bizim ülkemizde yetişiyor. Gideri düşük, döviz işin içine girmiyor, o yüzden ucuz. Hadi be abi. Ne olur ya, kurban olayım ya. Ananı s**eyim, mercimek nasıl 10 neyi 11.90 mercimek ya, mercimek.
Gerçekten öyle mi ya? Mercimek bana daha ucuzmuş gibi geldi. Al işte sana 7,5 TL'ye tertemiz futbol 1 kg mercimek. Yani nasıl olur mercimek 1000 gram 12 TL, 16 TL, 20 TL. Olur öyle. Olur öyle.
Ya bu. Nesi 11? Nasıl kardeşim? Buna Neyin endeksi, neyin enflasyonu bu, neyin doları Dövizi?
Pahalı. Doğru, pahalı.
Ya Rabbi ya Resulallah. <laughs> Neyi başaramadım koydum. Mercimek Niğde'nin köyünde yetişiyor ya. Gerçi Meksika'dan alıyoruz artık mercimeği de, onu unutmuşum.
Bile yurt dışındaki insanla kaybın olur. Adamlar eğitime devam ederken sen duracaksın mı?
Zaten Şimdi bir şey diyeceğim de şuradan ters kelepçe gitmeyelim.
<laughs>
Yani yurt dışındaki kayıp olur diyorsun. Adam zaten bizden nerede oğlum?
Ya tamam da.
Muhabbet ne?
E tamam, daha mı geri kalalım Kemal? Yetişmeye çalışıyoruz, 2023 geliyor.
Tamam doğru diyorsun da bu korona bozdu, yetişirdik yoksa.
Nereye yetişiyorlar?
Yoksa Korona bozdu biraz.
Muhabbet ne? Ben muhabbeti kaçırdım.
Eğitim he.
Mesele bir şey yapma.
Yapacağım. Osuruk kemiksiz kakadır Kenan. İmkansız.
Hangileri kesiyorum?
İlkini kesme, ikinciyi kes, üçüncüyü port varsa kes, dördüncüyü kesme.
Nasıl ya?
Ay Allah'ım bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi.
Hayda.
Aa, Can abi!
Ne oldu?
Kapat şunu.
Kızım ben değil, sen kapatacaksın.
Çekil. Nasıl galiba ben de nudity kapalı ki. <laughs> Dur bir hareket et. Evet, bir hareket etme. Nereden kapanıyor? Kal orada, orada kal. Dur orada kal. Gel bir hareket etme güzel <laughs> kardeşim. Nereden
Ya çıplak çıplak açmış oyunu Sungur'u suçluyor.
Vallahi açmadım.
Şu an benim yayınıma gelen herkes esvaplı. Herkes esvaplı benim yayınımda şu anda.
Ben
şu an bir çıplaklık görüyorsanız gördüğünüz kişidendir.
Ya gider misin ya güzel kardeşim? Lan gelme gelme. Nereden kapanıyor?
Bir bak
Allah aşkına. Ya git.
Bir bak ya.
Bu arada maşallah.
Tuna koş koş.
Abi yayını sabote ediyor.
Roket mi attı? Ne attıysa oraya.
Aha.
Çak bir üçlük, üçlük at, üçlük at, ben alacağım.
O neydi lan? Kaçırdım.
Kullanılıyor. Eğer gelecekte
Çak bir üçlük, üçlük at, üçlük at, ben alacağım.
Wow.
O neydi lan?
Ben şeyim ama böyle öyle konuştu ama sen bana verme istersen falan da ben de sana zorla vereceğim zaten, tamam?
Tamam.
Tamam aynen, hadi. Hadi hadi tamam oradan. Devam. Tala vereyim sana ya.
Abi, Sen verme ya.
Tamam görüşürüz o zaman.
<laughs> Ne?
Allah Allah. Oğlum bu oyun niye böyle ya? Allah'ım ya Rabbim.
İhanet. Mubot niye herkesi banlıyor? Ha kamera orada da yok, unuttum. Ha yok, kalsın orada.
Maltızları benim şey yapmam lazım.
Görüntü kaydı. Arkadaşlar görüntüyü buraya koyuyorum ki şey bazıları kenarda yayın aç. Ya şurada yayın kamerası olduğu için üzerine çıkıyor.
Bu arada. Hay senin ben.
Bizim ülkede ne eksik?
Ne?
1. Para. 2. Güvenli ortam. 3. Hatun. Erkekler için konuşuyorum. Dolayısıyla hatun olsa bile 1 ve 2 eksik. Dolayısıyla en ucuz eğlence.
Hatun nasıl eksik ya bizim ülkede? Neye göre bizim ülkede kadın eksik? Hayır nasıl eksik yani?
Eksik derken hangi anlamda eksik? Yani sevgili mi olmuyorlar anlamında. Sevgiliniz olmuyorsa bu kadınların olmadığı değil. Belki sizin yetersiz olmanızla alakalıdır yani. Hani burada niye direkt kadınlardan şey yaptık? Hani bilmiyorum tabii. Herkesin farklı sebepler dedim de. Senin gibi yok demişsin. Ama neye göre anlamadım. Çok merak ettim. Sevgilimiz olmuyor. 3 erkeğe bir kız düşüyor. Hadi canım. Türkiye'de öyle mi? Bak bilmiyordum. Şu an beni çok şaşırttın. Erkekler 3 katımız mı ya? Hadi canım. Abo. Abo. Bu kadar erkek. Allah'ım ya Rabbim. Gerçekten simülasyonda olsam inanmam yani. <laughs> Gerçekten.
Nedir? Oyun izleme.
Yarı yarıya. Bakacağım, bunu araştıracağım.
Yani tercih olduğundan değil, oyunları oynayamadıklarından ve en ucuz eğlence bu oldukları için insanlar Twitch'i bu kadar çok izliyor Türkiye'de. Anlatabildim mi? Parası olsa alır kendi oynar. Niye izlesin benim oynayışımı? Ha ne olur? Muhabbete gelen vardır eyvallah. Ama yarısı da oynayamadığı için izliyor. Zorunluluk değil. Pardon. Lüks değil. Gayet de ihtiyaç oyun.
Enes'i dövmeye gidiyor.
Doğru mu? Haklı. Hadi ya. Bilmiyordum bak mesela bugün bir sürü yeni bilgi. Ama galiba dünya üzerinde mesela en çok izlenen ülkelerden biri Türkiye'ymiş değil mi? Twitch'i en çok izleyen.
Kaza yapalım seni.
Of, Dominic Toretto musun be?
Ananı
İnanamıyorum sana. Dominic Toretto.
Dominic Toretto çekişi yaptım, vites elimde kaldı gençler. Oğlum bu nasıl
Köfte ekmek deyince ben. Allah kahretsin, vitese bak. Bak bak.
Ben Ruffles'çı olduğum için ben kalın ve tırtıklı seviyorum.
Ay
Başka neler seviyorsun? Anlatsana biraz.
Burada söyleyemem.
Siz neleri seviyorsunuz?
Senin için.
Neyi seviyormuş? Dur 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 kaçırdım.
Ben Ruffles'çı olduğum için ben kalın ve tırtıklı seviyorum.
Başka neler seviyorsun? Anlatsana biraz.
Burada söyleyemem.
Siz neleri seviyorsunuz?
Senin için fesat.
Ah! Onlar beni tanımıyor. Benimkiler beni tanıyor. <laughs> Ta ta ta.
Merve. Merve. Hayır.
Ta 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 ta. Daskaley. Ta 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 ta.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi ben nasıl bu kadar şanssız olabilirim? Adama vurdum şuradan sekip ateşin içine düştü diye bayılmadı da yanarak öldü. Abi bir şey diyeceğim. Bak bu kadar olamaz bir insan şanssız ya. Vallahi bak. Allah rızası için. Abi bu bambaşka bir seviye ya.
Bu abi bu hareketi yapar.
Daha kadar borç.
Biliyorum abi, biliyorum a**ına koyayım, biliyorum ya. Bu abi bu hareketi yapar, biliyorum ya.
Oha nokta
Benim ultimin range'i var mı? Buradan oraya atabiliyor muyum? Oy!
Oy.
Oy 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 oy.
Tek valla Valorant'ta özledim ben, hiç yalan söylemeyeyim şimdi. Ama anlamadığım bir şey var abi şimdi. Eğer ki insanlar oyun oynayamadıkları için Twitch'i bu kadar takip ediyorlarsa YouTube'u ne, mesela YouTube izleyen yayıncıları niye bu kadar takip ediyorlar yani? YouTube'a da mı giremiyorlar? YouTube'da mı izleyemiyorsunuz? Oyun oynamayanlar takip ediyormuş insan. <laughs> Ya boş yapmıyorum, bir soru soruyorum ya. Sohbet değil mi aslında? Hani keyifli. Can sıkıntısı. Bizi zorlama, ne konuda zorladım? O farklı. O konulara hiç girmiyorum. Peki tamam. O farklı diyor.
Tarih.
Ozan TB, Ozan B 17 hoş geldin.
Korkanları.
Evet.
Ya aha, kötü fikir mi?
Teleport olacak.
Selam.
Allah.